Haberle alakalı. Arkadaşlar hazırlığını yapsınlar. Kızılay Başkanı Kerem Kınık ve kurumun 6 yöneticisi efendim. Huzur Hakkı adı altında 2 yılda, haberin görseli var mı arkadaşlar? 2 yılda ne kadar almışlar biliyor musunuz? Kızılay, hani bu yardım kuruluşumuz. Hani mesaj gönderiyor ya cep telefonlarınıza. Selde, orman yangınlarında, gönlünüzden ne koparsa. Üçer beşer SMS istiyor, yardım istiyor. İşte bu yardım kuruluşu başkanı ve yöneticileri 2 yılda 2,5 milyon lira, eski parayla 2,5 trilyon lira huzur hakkı almışlar efendim. Bunu da Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Tekin Bingöl belgeleriyle açıklamış efendim. Kerem Kınık'ın açıklaması var. Biz maaş almıyoruz. Zaten maaş almamışlar efendim. Huzur hakkı almışlar. Bir yardım kuruluşu düşünün. Bize telefonlarımıza mesaj atan yardım kuruluşu düşünün. Bu yardım kuruluşunun yöneticileri gönüllülük esasına göre çalışması gerekirken, hani bizden para topluyorlar ya telefon mesajlarıyla 3 lira, 5 lira, 10 lira SMS. Kendileri 2,5 yılda, 2 yılda özür dilerim, eski parayla 2,5 trilyon lira huzur hakkı almış ve bunu CHP Ankara Milletvekili Tekin Bingöl belgeleriyle açıklamış. Şimdi hattımızda sayın vekilimiz var. Efendim günaydınlar.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim sayın vekilim. Şimdi Kızılay deyince bizim aklımıza afetlerde, orman yangınlarında, depremlerde, fakir fukaranın, yetimin, zarar gören insanların yanında olan kurum olarak geliyor. Gönüllülük esasına göre çalışanlardan oluşan bir kurum geliyor. Fakat yöneticileri, siz de belgeleriyle açıklamışsınız. Gerçi ben inanamadım ama 2 yılda 2,5 milyon lira huzur hakkı almışlar. Doğru mu Sayın Vekilim?
Evet. Çok doğru. Şimdi şöyle izah edeyim. Tabii böyle bir kurumu tartışma konusu haline getirmek gerçekten çok üzüntü verici. Kızılay bir hayır kurumu. 160 yıldan uzun bir süredir hayırlarla adı anılan bir kurum ve vatandaşlar bu hayır kurumuna kan bağışı, maddi manevi her anlamda yıllardır büyük bir özveriyle destek olmuş bir kurum. Bunu bizim gözümüzün nuru gibi korumamız gerekir. Ve sizin de bahsettiğiniz gibi bu kurum gönüllülük esasına göre ayakta tutulmalı, orada idarecilik yapılmalı.
Evet.
Ama maalesef son yıllarda bu böyle değil. Sadece Kızılay'da değil, diğer kurumlara baktığımızda da o kurumlarda da zaman zaman basına yansıyor, siz de takip ediyorsunuz.
birden fazla maaş alan, 2 maaş, 3 maaş, 4 maaş alan insanlarla karşılaşıyoruz. Yani artık tuz kokmuş demenin de ötesinde bir durumla Türkiye karşı karşıya. Ama burada başka bir şey söz konusu. Burası hayır kurumu ve maalesef sadece sizin dile getirdiğiniz bu 2,5 milyon lira bir şirketle ilgili bir ödenen para. 9 şirketi dikkate aldığınızda bu para çok daha büyük bir rakama ulaşıyor. Ve maalesef ilgililer ve genel başkanı şunu diyor. Biz diyor maaş almıyoruz. Ya maaş almıyorsunuz da her biriniz bir Kızılay'ın şirketinden her ay 3 asgari ücret karşılığı huzur hakkı alıyorsunuz. Ne demek huzur hakkı ya? Siz orada bu maaşlarla aldığınız bu haksız avantalarla huzursuzluk yaratıyorsunuz. Vicdansızlık yaratıyorsunuz. Garibin, gurabanın, yetimin hakkına tecavüz ediyorsunuz. Bu kadar açık. Geçmişte bir deyim vardı. İşte bal tutan parmağını yalar diye. Ya bunlar parmak falan yaladıkları yok bunların.
Evet.
Bunların yaptıkları iş çok farklı bir şey. Bu tür özdeyişlerle dahi açıklanamayacak boyutlara ulaşmış. Hadi diğer kurumlarda nalet olsun dersiniz. Alıyorlar, içlerine sindiriyorlar. Vicdan sahibi değiller. Ama ya Kızılay? Ya Kızılay deyince insanların tüyleri diken diken oluyor. Afetlerde, her türlü sıkıntıda, her türlü problemde insanların başını vuracağı, gözünü aradığımız o hilal resmini bile bu insanlar bu davranışlarıyla kirletiyorlar. İnsanın içi acıyor. İnanın bunları söylerken bile vicdanen rahatsızlık duyuyorum. Niçin? Ya Kızılay'ı konuşuyoruz ya. Kızılay gibi bir kurumu tartışılır bir kurum haline getirdiler bunlar. Bütün üzüntümüz, bütün sıkıntımız bu. Onun ötesinde bakın son dönemlerde geçmiş yıllarla bir araştırın. Kızılay'a yapılan kan bağışları ve yardımlarda bile ciddi anlamda düşüş var. Çünkü sen o kurumu tartışılır hale getirirsen, o kurumda bu tür şaibeli bir takım işler gün ışığına çıkarsa ve o tür kurumlarda bu tür yöneticiler olursa işte problem orada başlıyor. O zaman da insanların güveni sarsılıyor.
Evet.
Yani o açıdan yani gerçekten bu haber birçok vatandaşın dikkatini çekmeli. Bu haberi gördükten sonra ilgililer de bunun peşine düşüp gereğini mutlaka yapmalılar diye düşünüyorum.
Sayın Vekilim, yani biz geçmiş yayınlarda da diğer televizyon kanalları ve gazetelerde de 3 maaş, 5 maaş, 7 maaş, 10 maaş, 20 maaş alanları vesaireleri yaptık. Ama burada can acıtıcı adam aslında bir anlamda isyan ediyoruz. Ya Kızılay 160 yıllık bir kurum, fakir fukaranın, yetimin, garip kurabanın, afetzedenin, depremzedenin, selzedenin yardımına koşan bir kurum. Gönüllülük esasına bağlı çalışılması gerekiyor.
Evet.
Orada görev yapan insanlar Gönüllülük esasına göre görev yapmaları gerekiyor. Bir meslek erbabı olarak değil. Şimdi böyle bir tablo ortaya çıkınca huzur hakkı adı altında, yani başkan açıklama yapmış, maaş almıyoruz demiş ama huzur hakkı adı altında 2 yılda 2,5 milyon lira para, hakikaten ya helal ediyor musunuz sayın vekilim siz?
Vallahi ben bir kan bağışçısıyım Kızılay'ın. Ben yani helal etmenin ötesinde bunları Allah'a havale ediyorum. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Yani eğer bunlar içlerine sindiriyorlarsa bunu, eğer bunlar bunun doğal olduğunu, normal olduğunu ifade edebiliyorlarsa ne diyeyim ben? Yani benim helal etmemin hiçbir anlamı yok. 84 milyon vatandaşın bunu değerlendirmesi lazım. Ve bizim Kızılay'ı yeniden o görkemli, herkesin böyle saygıyla andığı, el üstünde tuttuğu, her anlamda yardım ettiği bir kurum haline dönüştürmemiz gerekiyor. Onu da yapmak için bu tür anlayıştaki, bu tür zihniyetteki insanların bu kurumların başından gitmesi gerekiyor. Başka türlü bu kurumlar düzelmez. Çünkü bu kurumlar kokuşmuş bir zihniyetin anlayışı içerisinde yönetiliyor.
Evet. Sayın Vekilim çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum.
Zaman ayırdınız. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi yayınlar, kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun Sayın Vekilim.
Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Sayın Tekin Bingöl efendim canlı yayında konuğumuzdu. Sizlerin takdirine bırakalım. Kızılay huzur hakkı yöneticilerine dağıtır mı? Başkanı ve ya o yöneticilerin hiç mi vicdanı yok Sayın Başkan? Huzur hakkı diye bir şey var mı ya Kızılay'da? Bir yardım kuruluşunda. Hani geçen belediye meclis üyelerine seslenmiştik, hatırlıyor musunuz? Kendilerini belediye şirketlerinde yönetici olarak, müdür olarak vesaire olarak atamış ya belediye başkanı meclis üyelerine. 8, 9, 10 bin lira maaşlarla huzur hakkı alıyorlarmış, yönetici maaşları alıyorlarmış. O zaman da söylemiştik ya, meclis üyesisiniz arkadaş ya. Yeri geldiğinde vatandaşın karşısına geçiyorsunuz, ekranlara geçiyorsunuz, gazetecilere demeç veriyorsunuz. Kentimin, şehrimin, memleketimin menfaatleri için, hizmet etmek için geldik. İşimizden fedakarlık ettik, ailemizden fedakarlık ettik. Nasıl fedakarlık ettiğiniz ortada. Şimdi Kızılay bir yardım kuruluşu <clears throat> ve baksanıza Sayın Vekil belgelendirmiş bir de yani 2 yılda 2,5 milyon eski parayla 2,5 trilyon huzur hakkı almış. Ya siz mesaj atıyorsunuz bizim telefonlarımıza. Yardım edin diyorsunuz Kızılay'a. Biz de 160 yıllık bir kurum. Cumhuriyet tarihinden eski Kızılay. Dünyanın dört bir yerine ulaşan kurumumuz. Yüz akımız bizim. Biz de yardım ediyoruz. Bütçemiz el verdiğince. SMS atıyoruz. İBAN'a para yatırıyoruz. Siz de huzur hakkı alın diye mi yapıyoruz biz bunları?
Ne diyelim efendim?